mucize aynalar. İki yıl önce hayatımıza giren bu müthiş buluş sayesinde artık hiçbir hayal erişilmez değil. Siz düşünün, mucize aynalar canlandırsın. Adınız? Şahap Cenabettin. Şahap? Şahap değil efendim. Şahap. Şahap Bey mesleğiniz? Ben elektrik elektronik işiyle uğraşıyorum efendim. Şahap abi şu an çok mütevazı davranıyor. Aslında kendisi amatör bilim insanıdır. Hatta mucize aynaları da kendisi icat etti ama işte şerefsizler diye. Bir ölümüz var. Acilde midesi yıkanmakta olan ikinci bir bakamız var. Sonra da ortadan kaybolan üçüncü bir şahıs var. Doğru. Ya senin de enteresan bir hikayen varmış. Adli tıp ambulans şoförlüğü. Evet. Sabit maaş. İki gün çalışıyorum, iki gün iznim var. Öyle olunca yazmaya da fırsat oluyor. Hikaye biriktirmek için de çok iyi bir fırsat. Şimdi abi benim Almanya'da üç tane Alman ortak var. Ben bu adamlara senin yeni ayna modelini anlattım. İnanılmaz ilgilendiler. Bilmiyorum, bir kez düdüklendik. Bir defayı daha göz alamam ben. Ben ne istiyorum biliyor musun? Ben hakkını bulmanı istiyorum. Kaç senedir bu adamlara ulaşmaya çalışıyorum biliyorsun. Bunları isterse hemen çeker film. Biliyorum ama çok güzel geçecek. <laughs> Baklava. Kendi evinizmişçesine. Senin senaryolar nasıl gidiyor? Yazıyorum fırsat bulmuş. Kerim sen asıl bunu yaz. Yaka çalışır mı? İyi yazabilirsen böyle Aziz Nesin hikayesi gibi olur. Her yerde aynı şey mi oluyor? Eyvah! Saat 5'e kadar bu evrak kayda girmezse mal varlığınıza el konulacak. Her şeyimi kaybettim. Eğer böyle ne kadar büyük olursa bedeli de o kadar büyük olur. Hayallerinden vaz mı geçeceksin?